Bugüne kadar eve televizyon sokmadım.
Hayır anne. Devir çok değişti. Televizyon artık sadece bir vakit geçirme aracı değil. Aynı zamanda bir bilgi kaynağı. Bunu, bunu ben de yeni fark ettim. Televizyon sayesinde gelişmelerden anında haberdar olabiliriz. Bunu emniyet müdürü söyledi. Bu Sandiya için de iyi. Yarışmaya ve sınava daha iyi hazırlanabilir.
Abi, o halde sen televizyonu benim için değil, Sandiya yenge için alacaktın. Tabii. Niçin benim için alasın ki? Abim olmandan önce onun kocasısın sonuçta.
Hayır.
Tabii ki onu benden daha fazla düşüneceksin. Hepimizden fazla.
Çavi.
Gerçekten anne, Sandiya çok şanslı biri. Sırf o ders çalışsın diye önce kitap, dergi, şimdi de kocaman televizyon alınıyor. Düşünüyorum da Sandiya'nın ders çalışması için harcanan paralarla Çavi için gösterişli bir gerdanlık satın alabilirdin, öyle değil mi?
Hayır Minakşi. Ne ilgisi var? Kimin ne yediğinin hesabını yapmaz. Ama birinin karnı açsa bunu görürsün. Burada mesele para harcamak değil. Doğru olanı yapmak o kadar.
Vah benim oğlum, vah! Karın polis memuresi olur mu bilemem ama senin avukatı olduğuna şüphe yok. Benim onayımı almadan ona İngilizce kitaplar aldın, dergiler, şimdi de otuz bin rupilik televizyon. Bu nasıl bir israftır? Sanki benim bu evde hiçbir değerim yok ha? Bak oğlum, büyük hayaller kurmadan önce sana şunu hatırlatayım. Aramızdaki o üç sınavın sonuncusu hala duruyor. O son küp gelinin doğum gününden önce kırılacak olursa, bütün bu masraflar boşa gidecek.
Anne, o üçüncü ve son küp kırılmazsa ne olur?
Suraj?
Anne, bekle bir saniye. Ne var bu kadar kızacak? Hayat onun hayatı anne. Bir karar vermiş işte. Sana sormadan bütün gazeteleri almış, sonra da dergileri, kitapları, bir de şimdi televizyon. İstiyorsa yengemin eğitimi için bu liste uzayabilir, yeni şeyler eklenebilir. Yalnız ben bir şeyi bilmek istiyorum. Yani biri beni aydınlatsa çok iyi olur. Malum üçümüz de evin masrafları için eşit para veriyoruz. Ben şimdi şunu bir netleştirmek istiyorum. Biliyorsunuz benim e, ufak bir giysi dükkanım var. Yani yengemin tahsili için gereken parayı karşılamak benim için biraz zor olur.
Evet anne. Benim de maaşım o kadar iyi değil.
Bakın.
Anne, bunu söylemek bana düşmez belki ama bu kadar masraf doğru değil. Sandiya meslek sahibi olmak istiyor diye biz her şeyimizden olamayız ki. Beni boş ver. Hiç olmazsa Mohit'i düşün. Zaten o üç beş kuruş maaş alıyor. Malum zavallı her ayın sonunu zor getiriyor.
Minakşi, kimsenin katkı yapmasına gerek yok. Sandiya'nın eğitim masrafları ailenin ortak kasasından karşılanmayacak. Televizyon, kitaplar, dergiler hiçbiri. Hepsini ben karşılayacağım.
Evet oğlum. A- aklımdan çıkmış. Bu ailede bir sen para kazanıyorsun. Ailenin her ihtiyacını sen karşılıyorsun. Karnımız senin sayende doyuyor. Yani kim seni sorgulayabilir ki ha? Değil mi oğlum? Her ne yapmak istiyorsan özgürsün oğlum.
Hayır anne, böyle, böyle söyleme. Mesele bu değil ki.
Sen sonuçta her şeyi söyledin oğlum. Karının eğitim masraflarını karşılayacağını söyledin.
Vikram da uzun sürmez seninle aynı yolu izler. Ha? Karısını mutlu etmek için para harcar. Mohit de sizin gibi küçük gelin için kesenin ağzını açar. Babanı düşünen kim? Babanı, bu cefakar anneni. Onlar nasılsa yaşlı. Bizi düşünen kim? Ne zaman üç kuruş lazım olsa oğlum, belli ki bundan sonra hepinize tek tek yalvaracağız. Her seferinde kapınızı çalıp tek tek dileneceğiz, değil mi? Siz kazandığınız her kuruşu eşleriniz için harcamaya devam edin. Babanızın geliri olmasa ne olur ha? Karısı zaten masrafsız biri. Eski püskü sarilerle idare ediyor. Bununla ekmeğimizi bölüyorsun ama oğlum canın sağ olsun senin. Ben bu aileyi ayakta tutmak için saçımı süpürge ettim. Akla gelecek her fedakarlığı yaptım ama senin eşin, senin karın oğlum, o bu evi bölmek istiyor. Aferin sana.
Hayır anne. Bu doğru değil. Bu aile benim için her şeyden önemli. Her şeyin üstünde. Anne, sen ve babam bu evin direğisiniz. Siz olmadan bu aile ayakta kalabilir mi? Bu mümkün mü? Demek istediğim bu değildi anne. Ben senin karşında değilim. İçin rahat olsun. Bu evde bir şey değişmeyecek. Biz her zaman beraberiz. Lütfen söylediklerimi anlamaya çalış anne, olur mu?
Öyle mi? O zaman ispatla bunu. Bana saygı duyuyorsan hemen ara o adamı. Ha? Televizyon almaktan vazgeç. Vikram, kartı abine ver. Hadi oğlum. Ara onu hadi. Ve ona de ki, senin ailen bir televizyondan çok daha önemlidir. Hadi, ara onu. Ara onu oğlum. Ha? Ne düşünüyorsun, ara.
Anne, affet beni.
Ailem benim için çok kıymetli, evet. Ama ben, ben bir söz verdim. Sandiya da bu yolda çok uğraş verdi. Bu yüzden de...
Anne, Suraj abiye hak veriyorum. Zaman çok değişti artık. Abim de eskisi gibi değil. Sen ona bir şey söylediğin zaman bunu emir kabul etmiyor. O artık sadık bir eş ve itaatkar bir koca ve...
Yeter! Sus bakayım.
Sen ne dersen de Suraj. Ben o televizyonun evime girmesine izin vermiyorum. Şunu unutma, bu evde yaşayan herkes bu evin kurallarına uymak zorundadır. Bu çalışan ve para kazanan için de geçerli. İşsiz olan için de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.